Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni Redmi Go aldık. Kutusu gerçekten elimde güzel geldi arkadaşlar. Şimdi şuradan başlıyorum. Beni çekiyorsun değil mi? Kutuyu çekiyorsun. Global versiyon. Hop. Bunun en büyük sorunu içinden kulaklık çıkmaması. Çok büyük bir sorun bence. Yağmur, senin fikrini de alalım.
Yani çok büyük bir sorun değil bence.
Ama yani
Arkadaşlar bu arada bu Rüzgar'ın yeni telefonu.
açtığım anda gelecek mi acaba? Bunda hiç o Apple'ın tekniği yok, böyle kalıyor arkadaşlar. Hiç öyle çalışmayın yani yavaşça gitmesini. Arkadaşlar bakın, biraz nazik olun. Öyle Redmi Go arkadaşlar. Karşımızda Redmi Go beliriyor. Tövbe. Şimdi buradan böyle notlar mı var? Ne var? Açalım. Bu işimize yarayacak. Endang mükemmel. Böyle bir çip. Bu da Redmi Go. Abi. Burada bir tane şarj var. Bu orijinal ama şimdi bunların yerine kutuya, kutuya koyalım. İlk başta şuna bir sim kart girişini yapmak istiyorum.
Önce bir kabını falan çıkartsaydım.
Gerek yok. Bir dakika. Hmm.
Arkadaşlar Rüzgar'ın çok sevdiği telefonu. Bak bir çipliymiş.
Ee,
Ha.
Arkadaşlar şimdi bu sim sim kart sim bir. Üzerinde yazıyor sim bir. Beni çekiyorsun değil mi? Bakın arkadaşlar, telefonu takıyorum. Bu ne lan? Bir dakika. Ters taraf. Yok, yok, bu taraf galiba. Şöyle. Heh. Evet. Şimdi şunu da açıyorum. Ha, evet, yeah. Çift sim. Diğerini de getireyim mi? Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Ee, şimdi çift sim. Nerede o? Heh. Sim iki. Oh. Gerçekten elinde var ya, düşündüğünden bin kat daha güzel bir tutuş hissiyatı sağlıyor arkadaşlar. Alanlar dalsın arkadaşlar. Alanlar dalsın, yemin ediyorum.
Arkadaşlar Yağmur delirme. Bir dakika. Şimdi bunun okuyucusu nerede o mevzu? Aha taktım vallahi, başardım arkadaşlar.
Şimdi telefonu açsın, kabını çıkartıp.
Şimdi bir dakika. Netledin değil mi? beş H D display, yedi yüz yirmi p high resolution, Qualcomm bir nokta dört, üç bin miliamper, durable battery life, sekiz megapiksel, beş megapikselde ön kamerası. Şimdi açalım. Bir de L E D flash diyorlar. Onu.
Kabını çıkart.
Evet.
Evet, şimdi o his.
Şimdi bunun acaba güzel bir sesi var mı? Onu da düşünmedik değil arkadaşlar.
Bize de bir göster.
Tövbe.
Bize de bir göster.
Arkadaşlar Redmi Go. Çocuklar için çok iyi bir model.
Evet, şimdi aç onu. Tut tut tut.
Arkadaşlar bir dakika, şu sesi görmenizi istiyorum. Yağmur hazır mısın?
Ben de birazını çıkartayım miniciğini. Redmi Go.
Redmi Go. Ee, sence bunları çıkartalım.
E yani tabii ki.
Burada I M E I kaydı var. Umarım o çıkmaz.
Çıksın ya.
I M E I ne biliyor musun? Telefonu kaybettiğinde onu kilitlemeni sağlıyor. Aa, I M E I de gitti.
Tamam, onu da kutunun içine koy.
Kutunun içine koyalım bir dakika.
Evet, Redmi Go arkadaşlar.
Yani Redmi.
Bunun renkleri mi vardı? Sen mi mavi seçtin?
Bunun siyah ve mavisi vardı. Ben mavi seç. Çıkmıyor.
O önemli değil o.
Yine de anı.
Evet.
Redmi.
Rüzgar'ı Redmi Go'sa aç bir bakalım telefonu.
Bir dakika.
Umarım şarjı vardır.
Şimdi şu. Şarjı olmadan gelmiyordur bence.
Bu arada arkadaşlar güzel bir his. Balon patlatmak.
O, onu Yağmur'a hediye ediyorum hadi. Bu da gel.
Ben de böyle bir Redmi Go'yu elime almak istiyorum. Şöyle Redmi Go.
Kötü bir hissiyatı yok. Aha vallahi açıldı. Vallahi açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. İyi çekiyorsun değil mi?
Evet, Rüzgar'ın bundan önceki telefonları
Arkadaşlar yani devamını göstermeye gerek yok.
hayır var.
Ya hayır ya Yağmur gerek yok. Yeni telefonum işte. Sonra incelemesini yaparım ben.